Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalda d3dx9 34 DLL hatasını nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Bunun için Google'a gidip hata kodunu yazın ve indire tıklayın. İşte çalışan ilk DLL dosya değiştiricisine gidin. İndire tıklayın. Tamam, en son sürümü alalım. Captcha'yı geçin. İndire tıklayın. 10 saniye bekleyin. İşte DLL dosyasını içeren arşiv indiriliyor. Bu arşivi masa üstüne taşıyıp Call of Duty klasörüne gidin. DLL dosyasını buraya atın. İşte bu kadar. Waylohr sizinleydi. Beğenin ve kanala abone olun. Herkese iyi şanslar. Hoşça kalın.